Özellikle bu son Atletico Madrid transfer spekülasyonlarından sonra onunla özel görüşmeler yaptığı, orta geldi Hamid! Mükemmel! Mükemmel bir gol! Süper bir gol! 2-0! Süperin de süperi. İnat Unutulmaz bir gol attı Hamid! Sidel Nikol ne yapsın? Aslan Arenada herkes ayakta alkışladı bu golü. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Gelişine süper sert vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Bu yılın golü olur Levent. İnanılmaz bir gol. O kadar mesafeden gelen topa o, o yükseklikte voleyi vuruyor ve gidiş yeri ve şiddeti üst düzey. Dakika 24 gol Arda. Dakika 26 gol.